Hayvan yarışları birçok kültür arasında ortak bir eğlencedir. Örneğin at yarışlarını bilmeyen yoktur. Ama pek az sayıda insan posta güvercinleri yarışlarından haberdar. Ne bir televizyon kanalında bu yarışları izleyebilirsiniz, ne de milyonlarca liralık sponsorlara sahip olduklarını görürsünüz. Ama yine de dereceye girerek sahiplerine övünme hakkı vermiş olmaları bile yetiştiricileri mutlu etmeye yeter. Posta güvercinleri gökyüzündeki yarış atları olarak nitelendirilir. Hız, dayanıklılık ve gelişmiş eve dönme yeteneklerine sahiptirler. Peki posta güvercinleri yarışları nasıl işliyor? Yarışçı posta güvercinleri kümeslerinden alınıp belirlenmiş bir yere taşınır ve oradan serbest bırakılarak geri evlerine dönmeleri beklenir. Kuşun eve doğru uçması mesafeye bağlı olarak zaman alır ve bu yolculuk hesaplanır. En hızlı olan kuş kazanır.